Merhaba arkadaşlar, 12. sınıftan logaritma konusundan bir soruyla daha sizlerle birlikteyiz. Soruyu durduralım, çözmeyi deneyelim, sonra da gelin hep beraber çözelim. Baktığımızda logaritmik bir denklem vermiş bize. X'li ifadeler var, karşısında bir eşitlik var. Çözüm kümesini soruyor. Logaritmanın özelliklerinden hemen en basit özelliği, herkesin bildiği özelliği. Taban üzeri karşısı eşittir içine yapıyorduk. Yani x üzeri 2, x kare eşittir x artı 6 olacak. Buraya geçtiğimizde zaten logaritma işimiz bitiyor neredeyse. Artık ikinci derece bir denklem geliyor elimize. İkinci derece denklemde çözüm kümesi arıyoruz aslında. Yani x'leri arıyoruz. Ne yapıyorduk? Bütün denklemi bir yere toplayıp eşittir 0 şeklinde getiriyorduk. O zaman x artı 6'yı bu tarafa, sol tarafa atacak olursak x karenin yanına eksi x eksi 6 eşittir 0 olarak geçecek. Çarpanlarını ayırıyorduk. X'e x, 6'yı çarpanlarını ayıracağız. 6'ya 1 diye ayırabiliriz. 3'e 2 diye ayırabiliriz. Peki burada neye dikkat ediyorduk? Ortadaki ifadeyi vermesi gerekiyordu. Yani eksi x'i elde etmem gerekiyordu. Eksi x'in başındaki katsayı eksi 1 olduğuna göre demek ki 6'nın çarpanlarını da aralarındaki fark 1 olacak şekilde ayırmam gerekiyor. Bu durumda bizim elimize 3'e 2 kalıyor. 3'e 2 diye ayıracağım. Peki hangisi eksi olacak? Çarpımlarının dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi 6'yı toplamlarının da ortayı vermesi gerekiyordu. Bu durumda ortadakinin işareti de eksi olduğu için eksi 3'e 2 diye ayırmam gerekiyordu. Dikkat edersek ortayı elde ediyoruz. X ile eksi 3'ü çarptığımızda eksi 3x, x ile 2'yi çarptığımızda 2x, topladığımızda eksi x, ortayı elde ettik. Demek ki doğru ayırmışız. Bu durumda nasıl yazıyorduk? X eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0 şeklinde yazıyorduk. Buradan x'in 0, bu ifadenin 0 olabilmesi için x'in 3 ya da x'in eksi 2 olması gerekiyordu. Şimdi dönecek olursak logaritma tarafına. Logaritmada taban ve iç sıfırdan büyük olacaktı ve taban 1 olamazdı. Bu durumda burada eksi 2 değerini alamayız. Çünkü tabanımız negatif olacaktır. Tabanımız sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Sadece çözüm kümemizde 3 vardır deriz arkadaşlar.